Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Xslot sitesini incelemeye çalışacağım arkadaşlar. Ben herhangi bir sitede oyun oynamadan önce ilk baktığım, ilk dikkat ettiğim şey lisans arkadaşlar. Lisansı aktif mi, güncel mi? İlk bunu kontrol edelim. Çünkü Xslot gibi yatırımcıları yüksek sitelerin sahteleri çok fazla arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Giriş yap dediğinizde oraya karışık kullanıcı adı veya şifreyle yine karışık bir şekilde bir şey yazdığınızda sizi hemen para yatırma ekranına yönlendiriyor. Bu yüzden dolandırılmamak adına ilk bakacağımız şey lisansı mevcut mu, aktif mi? Buna bakacağız. Sonra Xslot sitesinin oyunlarına göz atacağız. Promosyonlarını kontrol edeceğiz. Ne tarz promosyonları var ve siteyle alakalı veya bizden kaynaklı herhangi bir sorun olduğunda bir çözüm hattı mevcut mu? Nasıl çözüm süreçleri var? Sizlere onlardan bahsedeceğim bu videoda. İsterseniz gelin önce Xslot sitesi güvenilir mi? Sahte siteyle farkı neler? Oradan başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi lisansı mevcut arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, lisansı aktif mi? Evet, gördüğünüz gibi lisansı güncel ve aktif, güvenilir bir site diyebiliriz arkadaşlar. Videonun başında bahsettiğim şeyi bir de Xslot'ta göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar, karışık bir şeyler yazıyorum. Yine şifreye de aynı şekilde giriş yap dedim ve görmüş olduğunuz gibi beni kesinlikle yatırım ekranına almadı. Üzgünüz, kullanıcı adı veya şifre tanımlamadı dedi. Gelin bir de bakalım ne tarz oyunları var sitede. Görmüş olduğunuz gibi sitenin oyun sağlayıcıları gerçekten çok sıkı çalışmışlar arkadaşlar. Birçok oyun mevcut sitede. Ve size kısaca göstermek istiyorum. Yine Xslot sitesinde canlı gazinosunda görmüş olduğunuz gibi bin bir çeşit oyun mevcut. Yine spor bahisi, canlı bahis, sanal sporlar gibi birçok oyun bulabilirsiniz Xslot sitesinde. Promosyonlara bakalım arkadaşlar.
Cuma, cumartesi, pazar günlerine özel yüzde yüz bin T L yatırım bonusu var. beş yüz T L yatırımınıza özel iki yüz elli free spin hediye veriyor. Sınırsız ve çevrimsiz yüzde on yatırım bonusu var. Ve en önemlisi bu arkadaşlar benim için yüzde yüz ilk yatırım bonusu. Bir de sitenin kayıp bonusları mevcut mu? Bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yüzde yirmi kayıp bonusu mevcut arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşadığımızda da arkadaşlar burada görmüş olduğumuz ambleme tıklıyoruz. Açılan pencerede istenilen bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde yazıyoruz. Görüşmeye başla dediğiniz an Xslot sitesinin müşteri danışmanı veya temsilcisi sizinle iletişime geçiyor ve en kısa sürede çözüme kavuşturuyor. Yine ben Xslot sitesinin güncel ve güvenilir linkini sorun yaşamamanız adına bu videonun aşağısına ekleyeceğim. Dilediğiniz zaman üye olup istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum.